Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne ortak öge olarak kullanılmıştır? A seçeneğinde birinci cümlenin yüklemi bastırmış sözcüğüdür. Bastıran kim? Ünlü yazar. Özne. İkinci cümlenin yüklemi çıkarmış sözcüğüdür. Çıkaran kim? Yine ünlü yazar. Ünlü yazar her iki cümlede de ortak öge olarak kullanılmıştır burada. B seçeneğinde ilk cümlenin yüklemi giderlerdi. Giden kim? Kuzenlerim. Özne. İkinci cümlenin yüklemi giderdik. Giden kim? Biz. Burada özneler ortak öge olarak kullanılmamıştır. C seçeneğinde ilk cümlenin yüklemi çıktık sözcüğüdür. Çıkan kim? Biz. İkinci cümlenin yüklemi yoktu sözcüğüdür. Olmayan ne? Tek bir ses yoktu. Özne. Özneler ortak olarak kullanılmamıştır. D seçeneğinde ilk cümlenin yüklemi durmuştu sözcüğüdür. Duran ne? Kar. Özne. İkinci cümlenin yüklemi kaplanmıştı sözcüğüdür. Kaplanan ne? Her yer. Özne. Yine özneler ortak öge olarak kullanılmamıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi tek yüklemli cümledir? Verilen cümlelere baktığımızda A seçeneğinde başladığı sözcüğü fiilimsidir. Fiilimsi olduğundan dolayı tek yüklemli cümle olmaz bu. B seçeneğinde oluşturan sözcüğü fiilimsidir. Fiilimsi olduğu için tek yüklemli cümle olmaz. C seçeneğinde yapılan, alınarak sözcükleri fiilimsidir. Bundan dolayı tek yüklemli cümle olmaz. Ancak D seçeneğinde fiilimsi yer almamıştır. Bundan dolayı D seçeneği tek yüklemli cümledir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Verilen cümlelerden hangisi birden çok yüklemli cümledir? Birinci cümleye baktığımızda içinde virgül bulunmaktadır. Ancak bu virgül yüklemleri birbirinden ayırmamaktadır. Dolayısıyla birden çok yüklemli cümle değildir. İkinci cümlede virgül ya da noktalı virgül bulunmamaktadır. Bundan dolayı birden çok yüklemli cümle değildir. Üçüncü cümlede noktalı virgül yüklemleri ayırma göreviyle kullanılmıştır. Bundan dolayı çok yüklemli cümledir. Dördüncü cümleye baktığımızda yine noktalı virgül ya da virgül bulunmamaktadır. Bundan dolayı birden çok yüklemli cümle değildir. Burada bağlaç yüklemleri birbirinden ayırmıştır. Buna bağlacı olan cümle denir. Birden çok yüklemli cümle denmez. üç numaralı cümle birden çok yüklemli cümledir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Verilen cümlelerden hangisi bağlacı olan cümledir? Bir numaralı cümleye baktığımızda iki tane yüklem bulunmaktadır ve iki yüklem birbirine bağlaçla bağlanmıştır. Dolayısıyla bir numaralı cümle bağlacı olan cümledir. İki numaralı cümlede iki yüklem vardır. Ancak bu iki yüklem birbirine bağlaçla bağlanmamıştır. Virgüllerle ayrılmıştır. Dolayısıyla bu bağlacı olan cümle değil, birden çok yüklemli cümledir. üç numaralı cümlede tek yüklem vardır. Dolayısıyla bağlacı olan cümle olamaz. dört numaralı cümlede tek yüklem vardır. Bağlaçtan önceki kısım şart anlamı taşımaktadır. Ayrı bir cümle değildir. Bundan dolayı bağlacı olan cümle diyemeyiz. Bir numaralı cümle bağlacı olan cümledir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisi soru cümlesi değildir? Hayatının geri kalan kısmını İngiltere'de mi geçirecekmiş cümlesinde cevap beklendiği için soru cümlesidir. Sonunda istediği şehirde istediği eve sahip olmuş mu cümlesinde cevap beklendiği için soru cümlesidir. Hangi evi satın aldıklarını hala öğrenemedim cümlesinde cevap beklenmemektedir. Burada hangi soru sözcüğü olsa bile cümleye cevap beklenmediği için soru cümlesi özelliği taşımaz. Öğrencilerden hangisini kurtarma sınavına alacaksın cümlesinde cevap beklendiği için soru cümlesidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde verilen cümle türlerinden hangisi yoktur? Fiilimsi bulunan cümle vardır. İlk cümlede uyguladığı, oluşturdukları, bozulmasına verilen sözcükleri fiilimsidir. Fiilimsi bulunan cümle vardır. Tek yüklemli cümle vardır. İkinci cümle tek yüklem barındırmaktadır. Bunun yanında fiilimsi bulunmamaktadır. Dolayısıyla tek yüklemli cümledir. İsim cümlesi vardır. Üçüncü cümlede vardır ve düşüktür sözcükleri isimdir. Bundan dolayı isim cümleleridir. Ancak devrik cümle yoktur. Yani yüklemi sonda olmayan cümle yoktur. Tüm cümlelerde yüklem sondadır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle olumlu fiilimsi bulunan cümledir. Doğru. Yüklemde belirtilen iş gerçekleştiği için olumludur ve içinde fiilimsi bulunan bir cümledir. Yaşandığı sözcüğü fiilimsidir. İkinci cümle birden çok yüklemli cümledir. Bu yanlıştır. Çünkü ikinci cümlede tek yüklem vardır. İkinci bir yüklem yoktur. Dolayısıyla birden çok yüklemli cümle diyemeyiz. Üçüncü cümle bağlacı olan cümledir. Doğru. Üçüncü cümlede ve bağlacı yüklemleri birbirine bağlamaktadır. Dolayısıyla bağlacı olan cümledir.
Dördüncü cümle kurallı ve olumlu bir cümledir. Doğru. Dördüncü cümlede yüklem sonda olduğu için kurallıdır ve yüklemde belirtilen iş gerçekleştiği için olumlu bir cümledir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yapıca olumsuz, anlamca olumlu bir cümle değildir? A seçeneği yapıca olumsuzdur. Olumsuzluk ekleri almıştır ama anlamca olumludur. Çıkmayacak değiliz, yani çıkacağız anlamındadır. B seçeneği yapıca olumsuzdur. Olumsuzluk ekleri almıştır. Olumsuzluk ifadeleri almıştır. Ancak anlamca olumludur. Düşüncesiz değilim, yani düşünceliyim anlamındadır. D seçeneği yapıca olumsuzdur. Olumsuzluk ifadeleri barındırır ancak anlam olarak baktığımızda inancımız yok değil ifadesi inancımız var anlamına gelir. Yapıca olumsuz, anlamca olumludur. Ancak C seçeneğinde bunun tam tersi bir durum söz konusudur. Yani olumsuzluk ifadesi barındırmamaktadır cümle, ancak anlam olarak baktığımızda ders çalışılmaz anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bu yapıca olumlu ancak anlamca olumsuz bir cümledir. Doğru cevabımız C seçeneğidir.